Evet müdürüm, bir de ikincilikte kadın voleybol takımımız olacak. Onu da sizden alın bu konudaki bilgilerinizi.
Evet, deminden de söyledik ki voleybol burada vazgeçilmez bir unsur. Ahmet hocamızın önderliğinde güzel bir ikincilikte müsabakalara katılacak takımımız var. Biz de Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak maddi manevi ne yapılması gerekiyorsa kendilerine destek vermek suretiyle onların da ilimizi bayanlar kategorisinde, kadınlar kategorisinde en iyi şekilde temsil etmeleri noktasında destekçileri olacağız. Ben tüm voleybol severleri de o sporcu kardeşlerimizin müsabakalarını sizlerin aracılığıyla davet ediyorum.
Müdürüm, 2 gün önce Konya'da yapılan şampiyonada Ferdi Hardal halterde Tokatlı'da bronz madalya kazandı. Bilginiz de var. Bu konuda sizin de düşüncelerinizi, duygularınızı almak isteriz.
Evet. Yine söyledik ya, Halter Türkiye Şampiyonası'nın sözünü Federasyon Başkanımız Talat Ünlü'den aldık. Buraya 2023 yılı içerisinde bir Halter Türkiye Şampiyonası'nı yapacağız. Dolayısıyla buradaki yapılan çalışmalarda altyapı olarak halter alanında da güçlü olduğumuzu görüyoruz. İşte sizin biraz önce dediğiniz kardeşimizin İslam oyunlarında almış olduğu o derece tesadüfi bir derece değildir. Çalışması yapılmayan, teri akıtılmayan hiçbir şeyin kazanılması mümkün değildir. Onun için ben sporcu kardeşimizi, onu yetiştiren antrenörlerimizi tebrik ediyorum.
Sayın değerli müdürüm, bu arada yüzmede de takip ettiğim kadarıyla yüzmede de Tokat'ta bayağı bir gelişme var. Kulüp olarak da Genç Spor bünyesinde Türkiye derecesini yapmış yüzücülerimiz var. Yaş grubu küçük olmasına rağmen sizler de takip ediyorsunuz bu konularda da.
Evet, şimdi tabii Gençlik Spor İl Müdürlüklerinin birinci görevi amatör spora hizmet etmek. Amatör branşlara hizmet etmek. Dolayısıyla bizler de hangi branş olursa olsun, altyapısı olan, çalışması devam eden bütün branşlara yardımcı olmak zorundayız. Şunu söyleyebilirim. İnşallah nasip olursa ilimizde ve ilçelerimizde yarı olimpik havuzlarımız var. Ben şuna inanıyorum. İlimize bir tane de resmi ulusal ve uluslararası faaliyetlerin yapılabileceği bir olimpik yüzme havuzu kazandırabilirsek yüzme branşı daha ileriye doğru sıçrayacaktır diye düşünüyorum. Bu noktada da kendime göre hazırlıklarımızı yapıyoruz. Büyüklerimize onu da sunacağız inşallah.
O zaman bir yüzmede bir müjdemiz var o zaman.
İnşallah diyelim.
Teşekkür. Müdürüm, ben teşekkür ederim sayfam adına. Çok sağ olun. Bizlere her zaman kapınızı açıyorsunuz.
Bir de şeyi söyleyeyim, aklıma şimdi geldi.
Mustafa Müdürüm.
Hemen yanı başımızda atletizmci çocuklarımızın çalıştığına şahit oldum. Bir de buraya nasip olursa kendi başına özel atletizm sahası lazım.
Çok teşekkür ederiz Sayın Müdürüm.
Peki o yapılacak mı müdürüm?
Evet, bu üniversite civarında 106 dönümlük bize ait bir yeri var. Oralara biz planlarımızı, projelerimizi hazırlıyoruz. Onları hazırladıktan sonra sayın milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, Sayın Valimiz başta olmak üzere projelerimizi sunacağız. Onların da destek olacaklarını ve ilimize kazandıracaklarına eminim. İnşallah el birliği içerisinde Tokat'ın gençliğine ve çocuklarına hizmet ederiz diye düşünüyorum.
Değerli müdürüm, son kez bir sorum olacak. Belki Sayın Belediye Başkanı ve Sayın Valimiz ve genellikle Sayın Valim Tokat'a geldiği sürece bu zamana kadar o da halkla birebir olmaya gayret ediyor. Sporla ilgili düşünceleri oldu mu size hiç Sayın Valimin yaklaşımı nasıl?
Ben şunu söyleyebilirim Sayın Valim, sporla ilgili ne götürürsek bizi engelde neler yapabiliriz diye destek oluyor. Ben de huzurlarınızda Sayın Valime teşekkür ediyorum. Yani söyler söylemez bize ne yapılması gerekiyorsa yapın talimatı veriyor. Teşekkür ediyoruz Sayın Valim.
Biz de Sayın Valimize ve size teşekkür ederiz. İnşallah ki Sayın Valimizle bir ziyaret düşünüyoruz.
İnşallah.
Görüşeceğiz. Sağ olun müdürüm.